Hadi gidelim abi, yarın çok iş var hadi. Geçmiş olsun. Kaza nasıl oldu bize anlatır mısınız?
Teşekkür ederim. Kazası ben seyir halindeyken gittiğim istikamet yol yapımı var.
Şu an zaten gazeteciler şeyi şey yapıyorlar.
Karşıda bir tır geliyordu.
Gazeteci.
O keskin virajda sollamada. Ben durmak e, şeyle durdum. Baktım yine vuracak. Mecbur şarampola koydum arabayı ki bize vurmasın. O tek yönlü yolda o kadar süratli artı o keskin virajda sollamada bizi bu kadar insanı öldürüyordu.
Öyle. Evet, şöyle.
Allah öldürmedi bizi. Mecbur ben kaçtım, araba şarampola koydum. Arabayı yan yatırdım. Şükür Allah'a kimse hiçbir şey olmadan, kimsenin burnu kanamadan arabayı o şekilde yatırdım. Ee, herkesin canını kurtardım. Yolcularını da sağ.
Sizler ricamız yalnız o.
Tabii yani eğer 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 yolcuların onları da konuşturabilirsin.
Aynen aynen. Kontrol şekilde oldu bu. Otobüsteydik.
Ee, öyle yapmasam Maven zaten yanımdaydı, o da şahit. Ee, kesinlikle kesinlikle yani eğer o kadar soğuk davran soğukkanlı davranmasa şu an hepimiz ölmüştük.
Traktörün sayesinde bizim hayatımızı kurtaran bu. Şimdi traktör, şey, tır, tır direkt geliyor. Otobüsün üstüne gelince bu Allah'tan kendini sahaya attı. Sahaya atınca da kurtardı çok şükür. Yani bütün suç hepsi tırda, tırda.
O otobüs karşıda gelen otobüs ya.
Yani sayenin işte onun bunun sayesinde kurtulduk da.
Karşıdan gelen araçta diyorsun.
Karşıda gelen araç nasıl girdiyse artık bunu bu, direkt bizim otobüse doğru. Bu da bizim hayatımızı kurtardı çok şükür.